Şimdi burada Mustafa abi bence önce Hüseyin Gün kim ona bir bakmak lazım. Şimdi Hüseyin Gün ben verdiği 200 küsür sayfalık ifadenin belirli bölümlerini çok ciddi böyle okudum, ne diyor, ne yapıyor diye. Şimdi bu kişi bir kere veri topluyor. Yani diyelim ki İstanbul'da kaç seçmen var, bu insanlar ne yer, ne içer, eğilimleri nelerdir veya Türkiye'de kaç kişi var eder, bunlarla ilgili veri topluyor. Başkalarıyla da bu iş adamı geçmişten beri, yani iş adamı, casus birçok kişiyle ilişkisi olduğu görülüyor. Şimdi İngilizlere bilgi aktardığı da kendi ifadesiyle var. Şimdi hukukta biri kendi yaptığı şeyi anlatıyorsa kolay kolay bu bir suçtur. Yani kimse ben İngilizlere çalışıyorum demez. Çünkü veya başka bir istihbarat örgütüne, çünkü bu ağır bir suçtur. Yani casusluk, yani bir para çalma, hırsızlık, rüşvet yeme gibi değildir. Onlar da ağır suçtur ama hani dünyanın her yerinde rüşvet yaygın bir şeydir. Yani olan bir şeydir. Doğru değildir ama vardır. Şimdi casusluk öyle değildir. Yani casusluk nadir görülen, suçüstü yakalanan bir şeydir. Bu kişi casus olduğunu kabul etti. Yine bu kişinin 2019 yılında Merdan Yanardağ ile çok yakın ilişki içerisinde olduğunu görülüyor. Merdan Yanardağ yaşlı bir işte kadınla görüşmeleri sırasında tanıştığını, o arada yazıştığını söylüyor. Belli ki bu Hüseyin Gün orada bir akıl hocalığı yapıyor. Yani işte şunu FETÖ'cü ilan edin, bunun üzerine yüklenin, onu yapın diyor. Bu arada verileri elde etmişler. O verilerin nerelerde kullanıldığını da almışlar. Yani burada bir kere Hüseyin Gün'ün yaptığı çok ciddi bir suç, yani bana göre suç işlemiş. Yani Merdan Yanardağ ile ilişkisi de, ki Merdan Yanardağ her şeyi yapabilecek biri. Yani daha önce de Durdu Özpolat vardı, Kahramanmaraş CHP milletvekili. Ondan Yurt Gazetesi'ni, Yurt TV'yi alıp orada da bir sürü skandala imza atmıştı. Hatta Durdu Özpolat Merdan Yanardağ için kanalın içini boşalttı demişti. Dolayısıyla bu kişi, yani Merdan Yanardağ'da bu şey vardır. Necati Özkan'a gelince, Necati Özkan'la bir iki konuşması olmuş ama hani onun devamı gelmiş mi bilmiyoruz. Bir iki WhatsApp'tan yazışma var. Ha, bu arada Merdan Yanardağ benim WhatsApp'tan herhangi bir konuşmam, yazışmam yok diyor. Ama bu arada konuşma ve yazışmalarının olduğu da görülüyor. Yani İstanbul seçimlerinin kazanması konusunda bir, özellikle AK Parti cenahına iftira atma, işte verilerle oynama konusunda böyle bir şey yapılmış. Şimdi ben Merdan Yanardağ konusunda bir sıkıntı görmüyorum. Oradaki tek itirazım Tele1'e, yani çünkü yasa dışı parayla elde edildiği zaman, suç örgütü olduğu zaman zaten kayyum atanabiliyor ama hani Merdan Yanardağ'da bir problem yok, tutuklandı ama kayyum atanır mıydı? Orada bir soru işaretim var. O açıdan iddianameyi de görmek lazım. Nasıl şimdi Aziz İhsan Aktaş iddianamesini gördük. En koyu muhalifler bile ya bu iddianamenin içi doluymuş diyor ki biz aylarca bunların dolu olduğunu anlattık televizyonlarda. Senin de altını çizdiğin gibi Mustafa abi. Şimdi ikna oldular. Ekrem Bey kısmına gelince Şimdi bunlar tabii bu işi Ekrem Bey adına, yani Necati Özkan zaten Ekrem Bey'in danışmanı. Şey de öyle, Merdan Yanardağ da onun zaten Aziz İhsan Aktaş iddianamesinde var. Tele1 dünya kadar para alıyor. Hem Beşiktaş Belediyesi'nden hem İmamoğlu'ndan. Bunları da inkar etmiyor zaten. Hizmet alımı olarak değerlendiriyor ama yani kim kime bu devirde hizmet alımı diye verilir. Yani bildiğin ayakta kalsın diye kanal para veriliyor. Eğer Ekrem Bey ile ilgili biraz daha somut delillerin çıkması lazım. Yani şu halde sıkıntılı bir durum var ama ajanlık, casusluk suçlaması olabilmesi için Ekrem Bey'in kendisinin bir şey yapması gerekiyor. Şimdi bize geçmişte Savaşman vardı. Savaşman böyle bir iki olay yapmış. Suçüstü yakalanmıştı 94'te. İşte makine kimya endüstrisinin silahlarını satarken yakalanan bir bilim vardı. Yine Aslan Grup'la ilgili böyle suçüstü yapılmıştı. Bunlarda da eğer böyle bir şey varsa İmamoğlu ile ilgili oradan da yapılabilir.
Evet.
Şimdi mahkeme benim gördüğüm kadarıyla tutuklama yaptı. Hani hatırlarsan terör suçlamasında terörle ilgili sıkıntılar var. Ama hani net oraya çıkmadığı için adli kontrol vermişti. Terör, özellikle PKK terör örgütüyle ilişkisinden.
Doğru. Tutuklama verilmedi.